Adana Bir Nolu Şube Başkanı olarak bu masada Eğitim Bir Sen, Eğitim Sen ve Hürriyetçi Eğitim Sen'de yapmış olduğumuz güç birliğinde on binlerce üyemizi, on binlerce eğitim çalışanı, emekçimizi bizler savunmak adına bu birliği gerçekleştirdik ve tek talebimiz şuydu: Daha önce yapılmış olan promosyon ihalelerinin mevcutta yani yeni gelişmelere göre enflasyon ve almış olduğumuz zam oranlarına göre yenilenmesini talep ettik. Ancak bütün bu olumlu davranışlarımıza, yazılarımıza, yapmış olduğumuz görüşmelere rağmen eğitim emekçilerimizi mutlu edecek herhangi bir adım atılmadı. Bizler de şu an buradan duyuruyoruz, söz bitti, artık eylem vakti. Eğitim İş Adana Bir Nolu Şube Yönetim Kurulumuz adına 26 Nisan 2023 Çarşamba günü Yapı Kredi Bankası önünde yapacağımız eyleme tüm eğitim emekçilerimizi davet ediyoruz. Bankaların, sermayenin bu tutumunu bir kez daha kınıyor ve protesto ediyoruz. Teşekkür ederim.